When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you, but now they're in your space.
Evet, bugün Fall Guys oynuyoruz. Değil mi Emir? Ne oynuyoruz?
Bye guys.
Fall Guys. Mikrofon burada, evet, Fall Guys oynuyoruz. Bu arada saç tıraşım. Bunlar ne oldu? Bu arada hava çok sıcak. Şurada pervaneyle duruyor. Şu olmasa bak, mikrofonun sesi gelir belki de. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıda videoyu beğenip like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet, like atmayı unutmuyorsunuz.
Bu arada yeni bardak aldım. Çok güzel değil mi şöyle? Sıcakken resimler çıkıyor. Soğukken siyah bir bardak.
Evet.
Yani resimler gözükmüyor.
Bir de Fall Guys'mış adı.
<coughs>
Resimdeki adamın adı Fall Guys'mış.
Hayır.
Ne?
Ghost.
He, unutmuşum.
Evet arkadaşlar, bugün Fall Guys oynuyoruz demiştim zaten, değil mi?
Dedim.
Ha, demişim. Daha önce Fall Guys oynadım mı? Oynadım. Birkaç defa oynadım. Eski bilgisayarda oynamıştım.
Ben bilmiyorum oynadığını.
Ama öyle işte ya, Fall Guys oynuyoruz yani. Evet.
Uzun zamandır oynamasanız unut. Herkes de şu yeşilliği geçmen gerek.
Dur. He, CTRL'ymiş.
Uy.
Hop. Şuradan gitsem. Hop.
Buradan geç.
Hop. Uf, çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu oyun bu kadar.
Evet, çok iyi oynuyor.
Lan. Bu zıplatmıyor muymuş?
Kafasını çarp. Şu atlatıyor çocuk.
Çık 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 çık. Heh.
Adamın eli ne kadar.
Şimdi şuradan zıplayacağız da şöyle.
Bak çok iyi olacak bak.
O güzel güzel güzel.
Falan ne? Ay döndürdüm.
Evet, birinci olacağım galiba.
Önünde biri vardı.
Arkama bakamıyor mu? Bakayım. He.
Sakın onlara geçtirme. Geçtiysen pek. Bak bu çok kolay. Bak hop.
Hop.
Zıpla. Yes!
Hoba.
Yes! Yes!
Çak. Aferin. Bir de arkadaşlar Instagram'a bir tane Reels attım ve 250 bin izlendi Emir.
<clears throat>
250 bin izlendi. Instagram'dan takip etmiyorsanız tabii aşağıdaki şu an ekranda çıktı şurada bir yerde.
Ben niye göremiyorum?
Instagram'dan takip edebilirsiniz beni tabii ki de. Bu arada arkadaşlar bu video güzel bir like, beğeni, yorum her şey gelirse arkadaşlarla, abilerle, ablalarla, kardeşlerimizle, herkesle yani topluca bu videoyu çekebiliriz.
Yeni bir video gelecek.
Neyse oyuna devam edelim.
Ama bir arkadaşımız buradaysa onun doğum gününe gideriz.
Bak siyah oldu.
Abi birisi buradaysa onun doğum gününe gideriz.
Başladı, dur. Tutma hangisiydi ya?
En arkada sensin.
Lan çık. Heh, çıktı çıktı. Ananı avradı.
Bu yaratık var ya deli.
Koş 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 koş. Tamam tamam tamam. Oğlum çok basit lan bunlar.
Bir oradan gitseydim ne olurdu? Ya sen...
Ananı. Lan hadi.
Ya bu!
Hop. Ha ha. Şimdi şuradan kessek.
Hızlı ya, hızlı ya.
Oha ne oluyor lan? Evet. Hop ana lan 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 düşme. Hadi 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 koş koş koş. Hızlı koşma yok mu şunda ya? Bitti. Kaybettim. Hemen ben kazanacağım. Çekil ya, çekil ya. Ha böyle tutuyormuş, tamam.
Hadi. Yes! Oh my gosh.
<laughs>
Kahve gibi.
Aa, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bardak simsiyah oldu. Şimdi ben bu sıcak bir şey koyunca resimler çıkıyor ve çok güzel bir bardak.
Bakın.
Gerçekten 140 liraya aldım. Ne oldu? Niye üzüldün?
Anne!
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Gel gel.
Durduk yere bana sataşıp anneme şikayet ediyor. Annem de o küçük diye ona inanıyor. Geldi annem yokken sataş.
Sana. Oh.
Bu kadar ses.
Saçımı beğendin mi? Dur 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 başladı. Bak şimdi izle sen abini nasıl oynuyor.
Sesle ben de oynayabilirim. Telefonda var mı?
Var.
İndireyim hemen. Ben inşallah yenersin. Suya bakıp geleceğim hemen.
Suya patlarsa
Patlarsa ölürüz. Yeni bardak alırsın bana.
alamam.
Hop. Vallahi dur, çarpma. Tamam. Survivor'a hoş geldiniz. Atla. Çabuk geç geç geç. Hadi dostlar, tut şunu tut şunu tut şunu. Ha ha. Uç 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 uç. Hop. <clears throat> Güzel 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 güzel. Hayır çarpma. Heh. Güzel güzel güzel. Hop. Evet, Mr. Beast'in videosunda gibiyiz. Gel lan buraya. Siyahlı. Çabuk gel buraya.
İki dedim. Bak geleceğim.
Oh, geçtik arkadaşlar. Koş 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 koş. Kolunu çek, kolunu çek, elini çek. Ya labirente geldik ya. Lan açılmıyor bura. Koş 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 koş. Şurası şurası şurası. Lan bura değilmiş. Koş koş. Hadi hadi. Lan şu siyahlı hemen kaçıyor. Şuradan yol var mı ki acaba? Lan varmış. Geçtim.
Oh my God!
Assassin's Creed'e bak. Oha. Adam.
Diğerine bak çok iyi.
Döktün döktün. Git. Tamam tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.